Merhabalar, gelirleri hayır işleri için kullanılan kanalımıza hoş geldiniz. Kur'an'ı anlamaya çalışırken e, sanırım hepimiz bir noktada aynı soruya geliyoruz. Bu ayet nasıl anlaşılmış? Peygamberimiz bunu nasıl yaşamış, nasıl açıklamış?
Evet, işte tam bu noktada hadisler karşımıza çıkıyor.
Ama ardından hemen ikinci bir soru geliyor aklıma. Bu hadis gerçekten sahih mi? Yani bize güvenilir bir şekilde ulaştı mı?
Kesinlikle. Hadis tarihi dediğimiz şey sadece böyle eski metinleri alt alta sıralamak değil aslında. Kimin, neyi, ne zaman, hatta hangi niyetle aktardığını anlamaya çalışmak.
Yani bir emanetin izini sürmek gibi bir şey mi?
Harika bir tanım. Tam olarak bu.
Kaynaklarımız ışığında bugün hadislerin nasıl korunduğunu, bu sahihlik meselesinin ne anlama geldiğini ve tefsir yaparken hadislerin neden bu kadar kritik bir yerde durduğunu e, sade ve anlaşılır bir şekilde konuşalım istiyorum.
Harika bir konu. Başlayalım.
O zaman istersen bu yolculuğa tam merkezinden, yani Medine'den başlayalım. Gözümde canlanan tablo şu, peygamber hayatta ve sahabiler her an ondan bir şeyler öğrenme telaşında.
Evet, müthiş bir öğrenme aşkı var.
Hatta Hazreti Ömer'in anlattığı o meşhur olay var. Hani şehre biraz uzakta oturduğu için komşusuyla bir anlaşma yapıyor. Bir gün sen mescide git, öğrendiklerini akşam bana anlat, ertesi gün ben gideyim, ben de sana anlatayım diyor.
Tek bir bilgiyi bile kaçırmak istemiyorlar. Bu tablo çok doğru. Ancak bu yoğun bilgi akışının ortasında Peygamberimizin çok temel bir e, hassasiyeti vardı.
Neydi o?
Kur'an vahyinin saflığını korumak. Vahiy hala devam ediyor, İnsanlar Allah'ın kelamıyla peygamberin kişisel sözlerini, açıklamalarını karıştırabilir.
Anladım, bu çok ciddi bir risk.
Evet. İşte bu yüzden ilk dönemde genel bir prensip olarak hadislerin yazılmasına pek sıcak bakılmadı. Ebu Said el-Hudri'den gelen rivayet bunu çok net anlatır. Peygamberimiz, "Benden Kur'an dışında bir şey yazmayın, kim yazdıysa imha etsin," diyor.
Bir dakika, bu ilk bakışta çok garip geliyor. Bir lider neden sözlerinin kaybolmasını istesin ki? Ama senin anlattığınla birleşince mantıklı geliyor. Önceliklendirme meselesi bu. Önce ana metni yani Kur'an'ı bir sağlama alalım gibi.
Tam olarak bu. Bu bir yasaklamadan çok bir tedbirdi. Çünkü bu genel tedbirin yanında duruma ve kişiye özel izinlerin verildiğini de görüyoruz.
Mesela,
En meşhur örnek genç sahabi Abdullah bin Amr. O duyduğu her şeyi not alıyor. Çevresindekiler diyor ki, peygamber de bir insan. Bazen sinirli, bazen sakin anında konuşur, her şeyi yazma.
e mantıklı bir uyarı gibi duruyor.
Abdullah durumu peygamberimize anlatınca o mübarek ağzını işaret ederek, sen yaz, varlığım elinde olan Allah'a yemin olsun ki buradan haktan başka bir şey çıkmaz buyuruyor.
Bu inanılmaz bir güven göstergesi.
Bir de Yemenli Ebu Şah olayı var değil mi?
Evet evet, Mekke fethinden sonra Peygamberimiz bir hutbe veriyor, Ebu Şah o kadar etkileniyor ki, "Ya Resulallah, bunu benim için yazar mısınız?" diye rica ediyor.
Ve Peygamberimiz de Ebu Şah için yazın diye talimat veriyor.
İşte bu iki örnek bize meselenin siyah beyaz olmadığını gösteriyor. Ortada iki güçlü motivasyon var aslında. Bir yanda, Peygamberimizin bizden bir söz işitip onu başkasına aktaranın Allah yüzünü ak etsin duasıyla teşvik ettiği muazzam bir aktarma arzusu.
Diğer yanda da o meşhur uyarı. Kim benim adıma kasten yalan söylerse cehennemdeki yerine hazırlansın.
Aynen. İşte bu gerilim, yani aktarma isteği ile doğruluk sorumluluğu arasındaki bu hassas denge hadis ilminin temelini oluşturdu.
Bu sorumluluk duygusu sahabenin iliklerine işlemiş anlaşılan. Zeyd B. Erkam'a bize biraz hadis anlatsana dediklerinde biz yaşlandık unuttuk. Peygamberden hadis rivayet etmek çok ağır bir iş diyerek geri çekilmesi mesela.
Çok etkileyici. İbn Abbas'ın sözü ise daha da çarpıcı. Diyor ki, başlarda rahatça hadis anlatırdık çünkü kimsenin peygamber adına yalan söyleyeceği aklımıza gelmezdi.
Ama sonra?
Ama ne zaman ki insanlar iyi kötü demeden her şeyi aktarmaya başladı, biz de hadis rivayet etmeyi bıraktık.
Bu aslında bir bilgi kirliliği alarmı. İlk dönemde bile yaşanmış.
Kesinlikle. Ve bu kişisel hassasiyet, Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer döneminde yavaş yavaş bir metoda, bir sisteme dönüştü. Onlar, daha önce duymadıkları bir hadisle karşılaştıklarında rivayet eden kişiden ikinci bir şahit istiyorlardı.
Basit ama çok etkili bir çapraz kontrol mekanizması.
Tabii, Hazreti Ali'nin ise daha da ileri giderek rivayet edenden yemin etmesini istediği biliniyor.
Bunlar devasa bir doğrulama biliminin yani hadis tenkidinin ilk filizleriydi o zaman.
Aynen öyle.
Peki, peygamberin vefatından sonraki dönem, özellikle o Cemel ve Sıffin gibi iç savaşların yaşandığı zamanlar toplum için büyük bir travma olmalı. Bu sadece siyasi bir bölünme değil, anladığım kadarıyla bir bilgi krizi de yaratıyor.
Tam olarak öyle. Bu çalkantılı ortam çok tehlikeli yeni bir sorunu tetikledi. Hadis uydurma faaliyeti.
Yani kasten, bilerek mi?
Evet, kasten. Her siyasi veya itikadi grup kendi görüşlerini desteklemek ve rakiplerini haksız çıkarmak için peygamber adına sözler uydurmaya başladı.
Kendi liderlerini öven, karşı tarafı yeren sözler gibi mi?
Mesela evet. Ama işin ilginç yanı bu işi sadece kötü niyetliler yapmıyordu.
Nasıl yani? İyi niyetli hadis uydurmak bu kulağa çok tehlikeli bir mantık gibi gelmiyor mu?
Elbette öyle ve alimler de bunu asla kabul etmediler. Ama o dönemde bazı saf veya cahil vaizler, insanları namaza, oruca teşvik etmek gibi masum amaçlarla sevaplar üzerine abartılı sözler uydurabiliyordu.
Yani ama amacım iyiydi demek bir mazeret olamaz herhalde. Sonuçta peygamberin söylemediği bir söz.
Asla olamaz. Niyet iyi olsa da sonuç, dine en büyük zararı veren bir eylemdi.
İşte bu sahte rivayet seli karşısında alimler, durun bir dakika demek zorunda kaldılar.
Peki ne yaptılar? Bu bilgi kaosunu nasıl yönettiler?
İşte tam bu noktada bugün hadis ilmi dediğimiz o muhteşem sistem doğdu. Alimler, isnat adını verdikleri bir yöntem geliştirdiler.
İsnat, yani kaynak gösterme gibi bir şey mi?
En basit tanımıyla bir bilginin kaynağını geriye doğru takip etmek. Artık birisi bir hadis söylediğinde standart soru şuydu: bunu kimden duydun? O da hocasının adını veriyor. Peki o kimden duymuş diye devam ediliyordu. Ta ki zincir o sözü ilk söyleyen sahabiye ve dolayısıyla peygamberimize ulaşana kadar.
Yani aslında bu bilginin D N A'sını çıkarmak gibi bir şey. Bu söz sana kimden, ona kimden geldi diye geriye doğru izini sürüyorsun.
Harika bir benzetme. İnanılmaz bir şeffaflık mekanizması. Ama sistem burada durmadı.
Daha ne var?
İsnat zincirini bulmak yeterli değildi. Bir sonraki adım o zincirdeki her bir halkayı, yani her bir raviyi mercek altına almaktı.
Bütün o isimleri tek tek mi?
Tek tek. Buna da cerh ve tadil ilmi dendi. Cerh, bir ravinin kusurlarını, hafızasının zayıflığı veya ahlaki sorunları gibi güvenilirliğini zedeleyen yönlerini ortaya çıkarmak demek.
Tadil de tam tersi o zaman, güvenilir olduğunu onaylamak.
Tam tersi, o kişinin adaletli, dindar ve sağlam bir hafızaya sahip olduğunu, yani güvenilirliğini teyit etmek.
Bu inanılmaz detaylı bir iş. Sadece bilginin ne olduğuna değil, bilgiyi taşıyan kişinin kim olduğuna da bakıyorlar. Resmen her bir kişi için birer istihbarat çalışması.
Kesinlikle. Ravilerin kimlerle görüştüğü, nerelere seyahat ettiği, kimlerden ders aldığı, hatta ticari ahlakı bile araştırılıyordu. Bu muazzam bireysel çabalar Emevi halifesi Ömer bin Abdülaziz döneminde bir devlet projesine dönüştü.
Resmi bir hal aldı yani.
Evet, dağınık haldeki hadislerin resmi olarak toplanması, yani tedvin süreci başladı. İbn Şihab ez-Zühri gibi büyük isimler bu derleme faaliyetinin öncüsü oldular.
Bütün bu hummalı çalışmaların bir yerde zirveye ulaşması gerekiyordu. O zirve de sanırım hepimizin bildiği o meşhur eserler.
Evet, tüm bu hazırlık dönemi Hicri üçüncü asırda meyvesini verdi ve İslam tarihinin en önemli eserlerinden bazıları ortaya çıktı. Kütüb-i Sitte.
Yani altı güvenilir kitap.
Aynen. Bunların başındaysa İmam Buhari'nin El Camiu Sahihi gelir.
Buhari'nin ne kadar titiz olduğunu anlatan o rakam beni her zaman şaşırtmıştır. altı yüz bin rivayet.
Evet, akıl almaz bir rakam.
Eserini duyduğu altı yüz bin rivayet içinden seçerek oluşturuyor. Bu dokuzuncu yüzyıl şartlarında yapılmış bir büyük veri analizi gibi.
Çok doğru.
Bu bize bir söze sahih demenin ne kadar meşakkatli ve ne kadar ciddi bir iddia olduğunu gösteriyor.
Ve Buhari sadece bir derleyici değildi, değil mi? Aynı zamanda bir fakihti, yani bir hukukçuydu.
Kesinlikle. Bunu da eserinin konu başlıklarından, yani bablarından anlarız. Bazen bir konu başlığı atar ama altına hiç hadis koymaz.
Neden?
Çünkü o başlık onun o konudaki görüşünü ve çıkarımını yansıtan bir tez gibidir. Alimler boşuna Buhari'nin fıkhı başlıklarındadır dememişler.
Buhari'nin bu titizliği inanılmaz. Ama Kütüb-i Sitte'de yalnız değil. Hemen ardından İmam Müslim'in eseri de sahih olarak anılıyor. Buhari bu kadar mükemmel bir sistem kurmuşken İmam Müslim ne gibi bir yenilik getirmiş olabilir ki? Onun yaklaşımındaki fark neydi?
Yaklaşımı hem farklı hem de hadis ilmi için paha biçilmezdi. Şöyle düşünelim, İmam Müslim bir hadisin bütün farklı rivayet zincirlerini,
Yani tariklerini.
evet, tariklerini ve metin versiyonlarını aynı başlık altında topladı. Bir hadis, diyelim ki Peygamberimizden üç farklı sahabi tarafından duyulmuş ve onlardan da farklı kollara ayrılarak gelmiş olsun. Buhari genelde bu yolların en sağlamını seçip onu verir. Müslim ise o yolların hepsini peş peşe sıralar.
Anladım. Yani Müslim adeta bir matematik probleminde sadece cevabı değil, çözüme giden bütün farklı yolları da gösteriyor.
Harika bir benzetme.
Bu, okuyucuya bak, bu bilgi bize sadece bir kanaldan değil, pek çok farklı ve güvenilir kanaldan ulaştı deme imkanı sunuyor. Bu bilginin sağlamlığına olan güveni kat kat artırır.
Tam olarak bu. Bu metot, hadisleri karşılaştırmalı okumak ve anlam derinliğini kavramak için inanılmaz bir kolaylık sağlar. Ayrıca eserinin başındaki o meşhur mukaddimesi, yani giriş bölümü başlı başına bir hadis usulü kitabıdır.
Bu devasa mirası konuşmuşken hikayeyi biraz da kendi topraklarımıza, Anadolu ve modern Türkiye'ye getirelim. Bu bilgi sadece o coğrafyada kalmadı, değil mi?
Elbette kalmadı. Osmanlı döneminde hadis eğitimi, özellikle Darül Hadis adı verilen ve sadece hadis öğretimine odaklanan uzmanlık medreselerinde kurumsallaştı.
Sadece hadis için özel okullar yani.
Evet, uzmanlık kurumları. İlk Darül Hadis'in birinci Murat devrinde İznik'te kurulduğunu biliyoruz. Birgivi Mehmet Efendi gibi büyük alimler buralarda yetişti. Özellikle Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ı fethetmesi bir dönüm noktasıdır.
Neden?
O tarihten sonra Anadolu, Mısır ve Suriye'deki ilim merkezleri arasında çok yoğun bir etkileşim başladı. Mısır'ın köklü hadis birikimi Anadolu'ya daha güçlü bir şekilde aktı.
Gerçekten çok ilginç bir detay var. Yeni kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi, bin dokuz yüz yirmi beşte, yani en hareketli yıllarında bir karar alıyor.
Evet, çok önemli bir karar.
Bir Kur'an tefsiriyle birlikte muteber bir hadis kitabının da halkın anlayacağı şekilde Türkçe'ye çevrilmesini istiyor.
Devletin en üst kurumu bunu bir görev olarak görüyor.
Evet, bu çok anlamlı bir adımdır. Yeni kurulan cumhuriyetin dinin temel kaynaklarıyla toplumun bağını sağlıklı ve doğru bir şekilde kurma arzusunu gösterir. Bu görev için Buhari'nin e, özet bir versiyonu olan Tecridi Sarih seçildi.
Çeviriyi kimler yaptı?
Tercümeye dönemin en büyük entelektüellerinden Babanzade Ahmet Naim başladı. Onun vefatıyla yarım kalan bu devasa işi bir başka önemli isim olan Kamil Miras devraldı ve tamamladı.
Ve Diyanet İşleri Başkanlığı da bu on iki ciltlik eseri defalarca bastı.
Bu da bu mirasa verilen değerin bir devamı aslında.
Hadislerin söylenen bir sözden başlayıp eleştirel süzgeçlerden geçirilerek devasa koleksiyonlara dönüşen bin yıllık yolculuğunu gördük. Belki de her neslin ve bizim neslimizin önündeki asıl mesele sadece bu hadis sahih mi diye sormak değil, değil mi?
Kesinlikle değil.
Aynı zamanda bu sahih bilgi bugün benim için ne anlam ifade ediyor sorusuna cevap aramaktır. Bu titiz anlama mirasını günümüzün anlık bilgi çağında nasıl sürdürebiliriz? Bir sonraki içeriklerimiz için abone olarak takipte kalın, hoşça kalın.